Merhaba arkadaşlar, İspanya ile Avrupa Fethi serisinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz bölümde Rus savaşlarımızı tamamlamıştık. Tamamlamıştık dediğim yani birinci aşamasını tamamlamıştık. Çünkü Ukrayna topraklarını hala daha almak istediğim yönünde hedefim var biliyorsunuz. Ama Ukrayna topraklarını bu bölümde ele geçirmeye çalışmayacağız. Çünkü neden? Ruslarla uzun zamandır savaşıyoruz. Diğer devletler etrafımızdaki güçlendiler biraz. Biraz da artık sınırlarımızı güzelleştirmemiz gerekiyor. Atıyorum mesela Belçika, Hollanda, Danimarka, bu ülkeleri de birazcık almamız lazım. Polonya'yı da ana karasına geri itmemiz lazım. Bu yönde hedeflerimizi bu bölümde gerçekleştirmeye çalışacağız. İyi seyirler dilerim. Bütün ordumuzu bir Atina'ya çekelim. Atina diyorum. Madrid'e çekelim. Abi Rus savaşlarından geriye ordu kalmamış neredeyse. Biz Ruslara karşı bayağı kayıp verdik ya. İnanılmaz kayıp verdik Ruslara karşı. Şu İtalya ile ilişkilerimizi doğru düzgün bir seviyeye çekelim artık. İngilizlerle ilişkilerimizi doğru düzgün bir seviyeye çekelim. Çünkü İngilizler de artık bayağı güçlenmişler bölgede. Türkiye bayağı değişik bir harita yapmış. Macaristan almış. Slovakya'dan biraz toprak almış. Yalnız Türkiye o toprakları benim almak istediğimi sanırım duymadı. Yoksa ne cüret yani o toprakları almak. O toprakları merak etmeyin, Türklerin elinden geri alırız. İslam edilebilir nüfus haritamıza bakalım hemen. Abi Ruslar Alman topraklarında nüfus bırakmamışlar. Gerçekten nüfus bırakmamışlar yani. Rusya ile Almanya bu topraklar üzerinde bayağı savaştı. Hiç nüfus kalmamış o topraklarda. O yüzden bayağı bir nüfus yatırımı yapmam lazım benim. Videoyu durdurup ben nüfus yatırımı yapmaya devam edeceğim. Araştırmaya da birazcık yatırım yapalım. Bir sefer daha araştırma yatırımı yapacağım. Araştırma konusunda hala Ruslara geçemedik. Şu araştırma puanlarımızı dağıtalım artık. Nüfus artışına vereyim ben. Çünkü nüfus artışımız gerçekten çok kötü. İslam edilebilir nüfusları tekrar kontrol edeyim. Abi gerçekten savaşlar yüzünden benim nüfusum kalmadı. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Ya sen büyüdüğünde bana savaş mı ilan ettin? Sen büyüdüğünde savaş mı ilan ettin? Yerim seni ben minnak. Neredeydi bu? Barış anlaşması gönderelim şuna. Seninle hiç uğraşamam şimdi. Defol git başımdan maskot ya. Manyak mıdır nedir? Tabii kabul edeceğim barış anlaşması. Sen kimsin? Deli. Büyümüş de abisine yumruk sallıyor.
Şu Polonya ile ilişkimizi düzeltelim. Polonya, Allah'ını seversen ben mi yanlış gördüm yoksa sen gerçekten Tanzanya'ya savaş mı ilan ettin? Evet, gerçekten Tanzanya ile savaşıyorlarmış. Tanzanya da Afrika'nın batısını almış. Çok acayip bir dünya haritası oluşmuş ya. Yani sınırlar şu an mantıklı olan herhalde Rusya, Polonya ve ben varız yani. İstanbul'la ilgili nüfuslarımıza bakalım hemen. İyi, nüfuslar fena değil. Tabii ki de böyle çok iyi bir nüfus değil ama fena değil yani. Yalnız bizim bir ekonomiye yatırım yapmamız lazım abi. Sürekli enflasyon çıkıyor, sürekli enflasyon çıkıyor. Böyle olmaz bu. Zaten işsizlik seviyelerimiz de çok yükselmiş. Bak Belçika, bak Moldova, beni delirtmeyin. Beni delirtmeyin. Yani size bir gece falan gelmeye gerek yok. Size bir gündüz gelsem bile yeter yani. Anlatabiliyor muyum? Ne oldu lan öyle? Size gece gelmeye gerek yok yani. Size gündüz gelsem yeter sadece. Ama sen şimdi kaşındın. Hadi benim o salaklarla kara bağlantım yok. Sen şimdi kaşıntı. Aklını peynir ekmekle mi yedin oğlum sen? Neyse bizim de bir Kosova'mız olur yani. Ne olacak? Hatta gelmişken ben Bosna'yı da alayım. Azıcık daha ordu basayım da. Param bitti. Şu parayı bir keseyim. Şu Hırvat'ı da alayım ya gelmişken. Yani abi gelmişken devlet fethediyoruz. Gelmişken gelmişken diye diye devlet fethediyoruz yani. Herifler de bize gidip atar yapıyorlar.
Hırvat'a erken saldırdım. O yüzden birazcık zorlayabilir. Geriden gelen orduların gelmesine fırsat vermedim daha. Ama olsun abi. Zaten savaş uzun da sürse yani yine de yeneceğim ben bunları. Abi orada bir ordular varmış ya sağlam. Ben şuradan biraz ordu basayım. Destek. Hırvatlar fena direnmiyorlar aslında. Bu arada İngiltere İtalya'ya saldırmış. Hiç bu bölümde İngiltere ile savaşasım yok açıkçası. Ruslar gibi güçlü bir rakiple savaşıp zaten seriyi rezil ediyordum neredeyse. Yani seri sadece İspanya-Rus savaşları serisine dönmüştü. Bak ya, Balkanlardan ne güzel toprakları aldım gidiyor. Hırvatlar güzel direndiler yalnız ha. Gerçekten güzel direndi adamlar. Ve her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi Hırvat direnişi de kırıldı. Şimdi bütün toprakları Madrid'e geri, orduları Madrid'e geri topluyorum. Aldığımız topraklarda da asimilasyonlara başlatalım.
Kaydı böyle durdurayım. Biraz paramızı yatırımlara verelim. Şu İtalyanlara biraz para verelim yoksa bunlar yıkılacak. Abi ekonomimiz hiç düzgün artmıyor ya. Abi bilgisayar şu an cayır cayır yanıyor. Hem prizde şarjı bitti. Hem ekran kaydı açık. Şu diplomasiyi kontrol edelim. Türkiye ile aramız fena değil. İtalya ile fena değil. İngiltere ile fena yalnız aramız. Polonya ile de aramızı birazcık toparlayalım yoksa Polonya ile de savaşmak zorunda kalırız. Polonya da bayağı güçlenmiş yalnız. Bayağı güçlenmiş yani, bizim yememiz lazım artık onları. Bu salaklar İngiltere ile barışsalar ya. Bakayım barışmışlar mı? Yok abi. Ve ekonomilerini yiyorlar şu an. İngiltere'nin ekonomisi yüksek toprakları nereler abi? Havana mı? İngiltere'nin burada neden toprağı var abi? Adamlar Küba'yı almış lan. Başka nereler var? Edinburgh. Tamam burası. Bu ne abi? Bu adamlar Küba'yı almışlar komple ve Küba'nın da ekonomisi çok yüksek. Abi nüfusum 8 milyona geldi. İstihdam edilebilir nüfusum hala saçma sapan bir seviyede ya. Neyse para biriktirelim de ordu basalım ya. Şu İtalya-İngiltere savaşı ne kadar zamandır devam ediyor? 2 yıldır. Yuh. Abi olmadı İngiltere'ye girsem mi ki ya İtalya'ya destek için? İtalya sonuçta benim müttefikim. Ayrıca ben bütün Avrupa topraklarını istiyorum. Bütün Avrupa topraklarında İngiltere'de dahil yani buna.
Abi İran'ın neden burada toprağı var? İtalya hala İngiltere ile savaş halinde. İngiltere'nin deniz sınırlarına 50'şer bin ordu koyayım. Buraya 100 koyayım. 50'sini karaya çıkartma atarım. Buraya da kalanı atayım. Ya da yok, buraya atmayayım kalanı. Buraya atayım. Parayı da ekonomiye verelim. Sen benim dostumla, kan kardeşim, can dostum. İtalya ile o kadar zamandır savaştasın ha. Aslında İtalya ile müttefiklik bana hiçbir şey kazandırmıyor şu anda. Karsız bir ilişki ama ilişki ilişkidir. Sonuçta bu topraklar elbet benim hedefim de vardı. Çüş! İngilizlerin öyle büyük bir ordusu mu varmış? Tamam, İngiltere'nin o büyük ordusu eridi zaten. Daha savaşın burasından sonra direniş gösteremezler.
Liman inşa edelim abi buraya. Adamlar liman inşa etmemişler ya. İngilizlerde güçlü direnişler var. Hala daha. Donanmalarımıza güçlü şekilde saldırıyorlar bu arada.
Allah'ım ya Rabbim, İtalya bir de kendisi mi saldırmış buna? Küba'yı vasallayayım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde İngiltere'yi aldık. Bu şekilde sonlandıralım. Gelecek bölümde inşallah artık Polonya'ya saldırmak nasip olur. Sürekli Polonya'ya saldırmak isteyip başka devletlere saldırıyoruz. Yeter artık. İnşallah artık gerçekten Polonya nasip olur yani. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.